Merhaba herkese, iyi akşamlar. DOCO günlük grafik soran çoktu. Aslında çok değişen bir şey yok son videodan beri. Ayın 3'ünde yapmıştım onu da. Yani şurada bir yerdeydi. O 8 gün civarında tutunmaya çalışıyordu DOCO. Şimdi bunlar hastalıkla ve aşı haberleri çok ilgili hisseler. Söylüyorum havacılık, turizm, yani ulaştırma falan. Bunlar çok hastalığı takip ediyorlar. Şimdi aşı ümidiyle beraber hepsi yukarı gitti. İşte aşıda biraz olumsuz haber olsa aynı şekilde muhtemelen aşağı yönlü bir hareket de olabilir. Onu da söyleyeyim. Onun için bu tür bir hissedeyseniz, yani aşı haberle doğrudan ilgili bir hissedeyseniz, o haberleri de gün içinde böyle artık işte telefonlarınızın notification bir yerden ayarlıyorsanız, bir bilgi, info alabiliyorsanız anlık iyi olur yani. Bir olur yani, kötü bir durum olur. Aşıyla alakalı, şununla bununla alakalı anında haberiniz olur. Çabuk müdahale edersiniz veya bir stopta ayarlayabilirsiniz. Beni haber ilgilendirmez dersiniz. Atıyorum 480 liranın altına bir stop koyarsınız. Herkesin kendi tercihi söylüyorum. İşte kötü bir şey olursa yakalanmayayım diye de uğraşabilirsiniz. Bir yöntemdir. Kötü bir görünüm var mı? Yok DOCO'da. Biraz tabii artık kamyon azıcık yükü çekerken zorlanıyor yani. Tepede bir ne aşağı ne yukarı bir sıkışma hali var. Yani bu sadece DOCO'da yok. Diğer havacılıklarda da böyle olması lazım. Şimdi hepsine tek tek bakmadım da. Yani tekrar bir haber, bir şeye ihtiyacı var. Bir momentuma ihtiyacı var. Ama haber mi olur, şu mu olur, bu mu olur bilmem. Fakat bir risk iştahının biraz daha artması gerekiyor şu anki göstergede ama yukarı akım genel olarak devam ediyor ve şu 499, 490, hatta avansını verirseniz yani ben gönlü bol bir arkadaşım, avans da veririm derseniz, güvenirim de derseniz 454'e kadar, tamam kısa akım o bozulmuş olur da herkesin aradığı, tüm borsada işlem yapanların aradığı bir haftalık 10 günlük akım bozulmuş olur. Ama genel olarak ortalama o şey akımda devam eder. Hani aylık yükselen akımda devam eder. Zaten Golden Cross'ta yaptı sonunda. Girdi tüm ortalamaların üstünde. Yani dediğim gibi pozitif ama tek sorunu şurada direnci kıramıyor. Yani 519 direncini, 520 direncini bir türlü geçemiyor. Geçerse biraz daha muhtemelen yukarı 554'e kadar devam etme ihtimali olabilir kağıdın. Geçemedikçe de o direnci bir yerde de tabii biraz başa beladır yani geçilemeyen dirençler desteğe doğru hareket ettirir. Çok da ısınmıştı. Biraz soğudu tabii buradaki hareketlerle. Hafif hafif böyle bir RSI artık aşağı geldi. Gerçi yine 72.5'ta, yani aşağı alım bölgesinde devam ediyor DOCO. 72.9'da da kendi ortalaması var. Ki DOCO'da baktığınız zaman bunlar yani yüksek şeyler. Çok yüksek değerler RSI'de. Geriye doğru pek çok nadir olmuştur bu tür şeyler ama böyle çok da hep söylüyorum normal günlerden de Geçmiyoruz neticede. Yani RSI takip ediyorsanız 73'ün üstüne, 74'ün üstüne hatta çıkışlarda RSI'da yukarı doğru işler olumlu yolunda gidiyordur. Yani bir önceki tepesi 82 RSI'nin, arada bir 80 tepesi var. Şimdi sorun olacaktır. RSI'de negatif uyumsuzluk var mı? Var. Onu da söyleyeyim. Yani bu tepelerde gayet aslında doğaldır negatif uyumsuzluk. Tek başına bir gösterge değildir. Onu yani hemen negatif uyumsuzluk gördük, hemen alalım gibi bir şey satalım bir mantık da çok doğru değil orada. Ama o da bilginizde olsun. O negatif uyumsuzluk var. Düzelmesi için ne lazım bu negatif uyumsuzluğun? RSI'de 83 üstüne gidilmesi lazım. Yani hem fiyatın da tabii gitmesi lazım. RSI'nin de burada yeni bir tepe lazım. O tepeyi yaptı, yaptı, yapamazsa daralmaya devam etmesi beklenir. Bir yerde de bir tarafa kırılır zaten doğal olarak. <clears throat> Yani ya alıcının iştahı kesilir falan. Artık bilemeyiz. MACD burada da ağzı yüzü kapandı MACD'nin iyice tetik ortalamaya yaklaştı. Yani 2.5, 42.5, 40.9, 41'de 1.5 puan kaldı. Tabi bu normalde çok yüksek bir puandır. Yani daha standart hareket eden bir hisse için ama DOCO o kadar hızlı hareket etti ki yani bir bayağı bir şey 42'lere 42'lere gitti MACD. Yani bu da baktığınız zaman tüm DOCO'nun 2012'den beri olan verisine, yani bir kere 21 Mayıs 2018'de bunu görüyor. 47 görüyor. Oradan tekrar aşağı düzeltme geliyor. Bunun dışında havacılık için söylenecek bir şey yok. Özel bir mum formasyonu, yani burada bir formasyon söylemeye gerek yok. Şudur budur diye. Ama hafif bir sıkışma 8 gün ve direnç arasında var. Sadece kırılım olursa o kırılıma dikkat etmek lazım. Ne tarafa kırarsa bir miktar, yani derinliğini hiçbir zaman bilemeyiz ama o gün bakmak lazım derinlik tahmini için. Ama bir miktar o tarafa doğru hareket beklenir. Söyleyeceğim başka bir şey yok. Herhalde unuttuğum başka bir şey de yoktur. Herkese iyi akşamlar.